Aklınızda bugün ne pişirsem sorusu varsa cevabı her gün Knorr'da.
Botek'ten D-Smart keyfi için 2008 ödemeli 3 fırsat. 1. D-Smart ayda 29 lira. 2. D-Smart ve çanak anten ayda 35 lira 20 kuruş. 3. D-Smart ve 2 çanak anten ayda 40 lira taksitle. Üstelik eski uydu alıcınızı getirin, 90 liraya varan indirimlerle D-Smart değiştirme kampanyasından yararlanın. Bonus özel fırsatlarla şimdi alın, 2008'de ödeyin. Botek'i arayın ya da tıklayın, kurulum dahil D-Smart fırsatını kaçırmayın.
Aman
Bu malı dün aldım, bugün bozuldu. Ne iş?
Şey.
Belgem var dedin, yalan çıktı.
Güya garantisi varmış. Yoksa gittim ortada servis yok.
Yetti be. Uykuda bile rahat yok.
35 yaşına girdin hala akıllanmadın ha?
Satmam annem bir daha. Tövbe anne. Tövbe. Tövbe. Oğlum.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala kaliteyi.
UFO güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. UFO, ısıt hayatı.
Ah, buyursunlar.
Sana uygun olanı seç. Konserler, sergiler, gösteriler, restoranlar, sinemalar, şehrin ışıklarını takip et. Hepsi senin dünyan. Sınırlı değil. İş dünyası da senin. Fırsatlardan faydalanıp bir adım öne geçebilirsin. Zor değil. E biraz seyahate ne dersin? Gez, gör, keşfet, hayatın keyfini çıkar. Bu dünya senin. Hiçbir yer uzak değil. Şöyle sıra dışı, sana özel, senin için planlanmış, ayrıcalıklı ve sınırsız bir yaşam tarzı da seçebilirsin. Tabii sen istersen. World'le yeni bir dönem başladı. Şimdi farklı farklı birçok dünya World'ün yeni kulüp ve programlarında. Yeni Patos Kritos Meksika ateşi. Acılı.
Mazotu ne zaman koyduğumu unutuyorum bazen.
Tasarruflu bir araç. Türkiye koşullarında fiyatı Ziyaret yaptığımız için ekonomiyi kullanıyoruz.
ekonomik olması.
Zamandan tasarruf ve yakıttan en önemlisi bizim için tasarruf.
Ben emekli olduğum için bunları tercih ettim.
Hak kolundan altın bileziği çıkarıp satmışız.
Bak transportunuzu satmışsınız, hiçbir zarar yok. Şu an Türkiye'de zarar etmeyen araba varsa o da Transporter'dır diyorum. Ve üstüne de imzamı atıyorum yani.
Volkswagen Transporter. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu.
My Teen Icy Bling ışıl ışıl parıldar. Muhteşem parıltılı ve şık botlar. Kennedy, Wesley, Chelsea, Delancey. Harika yüzükler de senin olacak. Icy Bling. Kış modasının en güzel tarzı My Teen kızları.
Auris, yeni Toyota. 30.900 YTL'den başlayan fiyatlar. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Bir adet Nokia cep telefonu bulunmuştur. Tekrar ediyorum. Bir adet Nokia 6500 Klasik.
Gerçekten ince. Müthiş görünüyor. Dokununca sanki çok güzel. Evet, çok güzel.
Yeni Nokia 6500 Klasik. Dokunun. Daha fazlasını hissedeceksiniz. Daima Nokia.
Yeni Citroen C4 Sedan. Sınıfının en büyüğü. Bridgestone'un Formula 1 için ürettiği teknoloji yollarda sizinle. Aynı güvenlik, aynı fren performansı, aynı yol tutuş sizin lastiğinizde. Bridgestone, Formula 1'de tek, yollarda tek.
Kalınlaştı! Kalınlaştı!
Kalınlaştı. Kalınlaştı diyorum. Basbayağı kalınlaştı. Abi bu kadar oldu. Kalınlaştı.
Enlerin cipsi Ruffles'tan daha da kalın patates cipsi. Yeni Ruffles Max.
31 Aralık'a kadar Petrol Ofisi istasyonlarından maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzerindeki akaryakıt alışverişlerinize tam %5 maksi puan kazanacaksınız. Deponuzu da maksi puanları da fullleyin, güle güle gidin.
Hayat Maksimum'da.
Aklınızda bugün ne pişirsem sorusu varsa cevabı her gün Knorr'da.